Evet arkadaşlar, şimdi kızımla Eski Kayı Köyü'nde terk edilmiş harabe bir konağa gireceğiz.
Evet.
İşte kızım burada.
Konak çok eski.
Gel babacığım.
Geldim. Kocaman bir ağaç var burada.
Evet, kocaman bir ağaç var. Belki de içeride başka bir şeyler vardır.
Evet. Burada
Girişte şöyle bir ahır zannedersem.
ay.
Burada da yine ahır gibi bir yer var.
Evet. Merdiven var.
Böyle yerler oldum olası ilgimi çekmiştir.
Benim de. Ama korkutucu. Cam var.
Üzerine basma kızım, gel.
Baba.
Geliyor musun?
Geliyorum. Evet.
Terk edilmiş ama hala içeride eşyalar var.
Evet. Yıpranmış, çok eski. Harabe bir yer burası.
Çift taraflı odalar var. Buralar karanlık.
Evet.
Çok çekemiyoruz.
Hı.
Kızım aşağı düşme.
Tamam. Kocaman bir oda var. Şuradan camdan göstersene baba. Evet. Böyle.
Perdeleri bile hala üzerinde.
Evet.
Zannedersem elektrik kablolarını çalmışlar.
Evet.
Bak kızım, orada dolaplar var hala.
Evet.
Korkuyor musun?
Biraz.
<laughs> Baban yanındayken hiçbir şeyden korkma.
Ama ev çok eski, o yüzden korkuyorum.
Bak bu yolda arkaya bir yere çıkıyor.
Evet. Oraya girmeyelim bence.
Gel gel. Zannedersem burası buğday ambarıymış.
Nereymiş?
Buğday ambarı.
Aa,
Buradan da arkaya bir çıkış var.
evet.
Gel babam, buradan inelim.
Evet, tamam. Burada bir yer var.
Zannedersem burası da ahır. Veya samanlığa benziyor.
Aa, evet. Burada da evler var.
Evet, harika yerler.
Evet.
Biz de bu yapılar gibi geldik dünyaya. Vaktimizi doldurup gideceğiz. Yine gördün mü? Burası ocaklık.
Aa evet.
Ekmek pişirilen yer.
Çok değişik.
Ama yıkılmış tabii.
Ama çok güzel. Kapılar falan. Numara vermişler. Şurada 80 yazıyor.
Hı hı.
Evet. Burada. Burada da bir ev var.
Hadi el salla da kapatalım yine.
Görüşürüz.
Görüşürüz.